Karşındayım.
Çek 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 çek.
Sevgili izleyiciler, şimdi sırada bir son dakika haberimiz var. Evet, Türkiye bu yıl Eurovision'a katılmayacak. Her yıl milli bir davaymış gibi görülen Eurovision heyecanı 2013'te yaşanmayacak. Eurovision düzenleyen EBU'nun son yıllarda yaptığı oylama değişiklikleriyle haksızlık yaptığını düşünen TRT sürpriz bir kararla Eurovision şarkı yarışmasına katılmama kararı aldı. Bakalım bu karara müzik dünyası nasıl bir tepki verecek? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Evet, şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz. Bir dönem Türk sinemasına ve podyumlara damgasını vuran Yaşar Alptekin şimdi bambaşka bir hayat yaşıyor. Uzun zamandır da dizilerden ve sinemadan uzak duran Yaşar Alptekin'le bomba gibi bir röportaj yaptık. Buyurun hep birlikte izleyelim.